Vallahi Amerikan aşısı daha mantıklı geliyor bana.
Pfizer aşısı.
Evet.
Yani yaptıracak olsanız o aşıyı yap.
Onu tercih ederim çünkü Çin aşısı, yani Çin malları biliyorsunuz piyasada genel zaten bir sıkıntı.
Peki sizce vatandaşa bir tercih hakkı sunulmalı mı aşı konusunda?
Sunulmalı tabii mutlaka.
Şimdi her halükarda olumlu. Aşılama her halükarda olumlu. Ama aşıyı ne amaçla uyguladığınız önemli. E, şu anda toplumun çok küçük bir grubunu bile aşılasak, e, bir, onların korunmasını sağlayacağız. İki, toplumdaki hastalık oranını bir miktar aşağı çekmiş olacağız. Bu ise sağlık sistemine gelen yükü daha kontrollü hale getirecektir. Dolayısıyla aşı az da olsa mutlaka uygulanması lazım. yüzde altmış, yetmiş, seksen e, popülasyona aşı uygulanmasının amacı ise daha büyük bir amaç. O ülkede, o toplulukta salgını bitirmek için uyguluyorsunuz onu. Çünkü siz toplumun yüzde yetmişine, yüzde seksenine aşı yaptığınız zaman toplumdaki herkes bağışık oluyor. yüzde seksen bağ. Bunların arasında bir tane hasta çıktığı zaman kendindeki virüsü bulaştıracağı hiçbir adam bulamıyor. Dolayısıyla o hastanın içinde o virüs patlıyor. Hasta ölüyor, kurtuluyor, fark etmez. Ama o hasta iyileştikten ya da hayatını kaybettikten sonra o virüs de onunla beraber yok oluyor. Böylelikle salgının devam etmesinin önüne geçmiş oluyorsunuz. Ancak, bu, ancak burada hassas bir konu var. Diyelim ki Türkiye'ye yeterli aşı geldi. Herkes de aşı olmak istiyor. yüzde yetmişi aşıladık. yüzde yetmişi, yüzde sekseni aşılamak demek ne demek? Türkiye'de salgın yok oldu demek. Sonra diyelim ki İngiltere bunu yapamadı, Almanya bunu yapamadı, farz-ı mahal ya da bize Hindistan bunu yapamadı. Siz Hindistan'la, İngiltere'yle ya da bunu yapamayan ülkelerle gidiş gelişinizi devam ettirirseniz o hastalık bir gün size yine gelecektir. Belki de yeni mutant formlarıyla gelecektir. Çünkü bu aşıların bizi ne kadar koruyacağını bilmiyoruz süre olarak. Ama şu anda tahayyül edilen bir seneyi kesinlikle geçmeyeceği yönünde. Dolayısıyla siz masif olarak bütün vatandaşlarınıza aşı yapsanız bile diğer ülkeler bunu yapmadıkları takdirde o aşının süresi bittikten sonra o ülkelerden size yine e, hastalık gelecek ve aynı salgını yine başlatabilecektir. Bu durumda iki çözüm ortaya çıkıyor. Bir, o ülkelere sınırlarınızı kaparsınız. Bu en basit çözüm. İkinci çözüm ise şu. Bu aşının etki süresi süreç içerisinde belli olacak. Etki süreci bitince etkisi biten kişilerde aşıyı tekrar edersiniz. Şimdi e, özet cümleyi söyleyeyim ben, sonra detaylarına gireceğim. Ne bulursanız olun. Elinize ne geçerse olun. Çünkü aşıların değişik tekniklerle üretiliyorlar.
Ee, çok iyi bildiğimiz yüz senedir daha fazla süredir bildiğimiz inaktive virüs aşısı da olabilirsiniz. Ya da bugüne kadar hiç yapılmamış dünyada m R N A aşısı da olabilirsiniz. Ya da başka bir teknolojiyle yapılmış bir aşı da olabilirsiniz. Bunların etki mekanizmaları ya da bağışıklık oluşturma mekanizmaları birbirinden farklı. Oluşturdaki, oluşturdukları bağışıklığın miktarı birbirinden farklı. Süresi farklı mı bilmiyoruz, varsayımda bulunabiliriz. Ancak birkaç problemle karşı karşıyayız. Dünyada aşı arzıyla aşı gereksinimi arasında zaten bir dengesizlik var. Yani iki bin yirmi bir yılında üretileceği belirtilen aşıların dünya ihtiyacını karşılayabilme olasılığı yok. İyi düşünelim. yirmi milyon Çin aşısı geldi. on milyon kişiyi aşıladınız. yirmi beş milyon da BioNTech aşısı geldi. on iki buçuk milyon kişiyi aşıladınız ve herkes kabul etti. yirmi iki buçuk milyon kişiyi aşıladınız. yirmi iki buçuk milyon Türkiye'nin üçte biri, üç buçukta biri. Bu salgını kontrol etmeye yetecek e, sayı değil. Ama Türkiye'ye çok ciddi salgında frene basmayı sağlayacak sayı. Dolayısıyla aşı arzı ve e, sunumuyla ilgili bu problemler nedeniyle benim önerim şu. O aşı, bu aşı, şu aşı tartışmasına girecek lükse sahip değiliz. Gelen aşılar uygun uluslararası şartlarda oluş, üretilmişse, gelen aşılarla ilgili bütün sonuçlar, faz üç çalışma sonuçları, bütün şeffaflığıyla dünya ile paylaşılmışsa e, ve bu paylaşım sonucunda sıklık ve şiddet olarak kabul edilebilir seviyede yan etki e, potansiyeline sahipse, etkinlik potansiyeli yüzde ellinin üstündeyse ne bulursanız bu aşıyı olmanızı öneriyorum. Şu anda yok ben şu arabaya mı bineyim, daha kötüsüne mi bineyim, o lükse sahip değiliz. Önünüze gelen arabaya binin ve gideceğiniz hedefe gidin. Bir de şöyle bir problem var. Bu aşılardan hangisini olursak olalım, etki süresiyle ilgili şu anda bilgi yok. Ama tahmini altı seneyle, altı ayla bir sene arasında olacağı düşünülüyor.